Ata Portföy Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Serdar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Evet, bakıldığında global tarafta Trump'ın tarife rüzgarı ile beraber volatilite devam ediyor. Amerika'da dahil olmak üzere ama daha çok diğer piyasaları vurmuş gibi. İçeride de sabah itibariyle çok fazla sayıda halka arz başvurusuyla yüzleşen Borsa İstanbul'un, SPK'nın biraz onay sürecini yavaşlatabileceğine dair haber akışı satış baskısını sanki biraz durdurmuş gibi ama içinde bulunduğumuz dar bandında devam ettiğini diğer taraftan görüyoruz. Hazine ihalelerine de çok fazla talep olmadığını gene özellikle uzun vade tarafında görüyoruz. Diyerek içeriği dışarıyı önemli gündem maddelerini böylece özetlersek sizin ön plana çıkartmak istediğiniz piyasada acaba gelişmeler hangileri?
Şimdi tabii ki en yakın zamana baktığımızda geçen haftaki enflasyon raporu ve revize aslında doğru bir karar olmasına rağmen bir takım kafada şüpheler uyandırdı. Bu da Ocak ayında faiz indirimi yaptıktan sonra bu revizyon neden yapıldı? Yani belki bunu pas geçebilirdi eğer Merkez Bankası'nın buna yönelik bir yeni bilgi seti olduğu için. Şimdi tabii yatırımcılar önümüzdeki 2-3 ayki enflasyonun, aylık enflasyonların patikasını çok dikkatli izlemek isteyecekler. Aralık ayından beri aslında faizlerin de aşağı geleceği ve enflasyonun da daha hızlı aşağı geleceği düşüncesiyle tahvil faizleri de önemli bir rally yapmıştı. 2 yıllıkların 43'lerden 37'lere geldiğini gördük. 10 yıllıklarda da keza benzer güzel bir rally vardı. Şimdi burada bir duraksama olduğunu görüyoruz açıkçası. Önümüzdeki 1-2 ayda da ben tahvil faizlerinde yatay bir seyrin olacağını düşünüyorum. Senin de bahsettiğin gibi 2025 yılı da halka arzlar açısından hızlı bir şekilde başladı. Ben şimdiye kadar tamamlanan halka arzlarda yaklaşık piyasadan bir 20 milyar TL para toplandığını görüyorum. Bu haftada olanlar var. Tabii para girişi özellikle hisse fonlarına son bir senede oldukça zayıf. Bunda getirilerin düşük olmasının önemli rolü var. Toplamda baktığımızda son bir yılda 84 milyar liralık bir giriş var hisse senedi. Paranın büyük kısmı para piyasası ve son dönemde de devlet kamu borçlanma fonlarına yatırım, tahvillerine yatırım yapan fonlara girdi açıkçası.
Bu kadar az bir ilginin olduğu, getirinin de düşük olduğu bir dönemde halka arzların bu kadar hızlı bir şekilde devam etmesi, yani 200'e yakında bekleyen benim bildiğim bir halka arz başvurusu var. Biraz yavaşlamasının piyasanın biraz daha momentum kazandığında tekrar başlatması SPK'nın daha doğru bir karar olacağına ben de inanıyorum.
Biraz getiri eğrisinden ve hazine ihalelerine oluşan isterseniz talepten bahsedelim. Oradan değindiniz. Şimdi bu yıl için enflasyon raporunda bir yukarı resmi tahminde revizyon. Piyasa oyuncularında, piyasa katılımcıları hareketinde baktığımızda %25-30 aralığında. Yani 30'un çok da üzeri bu sene enflasyon bekliyorum diyen yok. Hatta bir sonraki senede kademeli olarak iniş devam eder. Yani her ne kadar tek hane vesaire çok satın alınması da şu an piyasa tarafından ama düşüşün devamı. Ama hani getiri eğrisine bakıldığı zaman 2 yıllıklar işte 37-38'lerde, 10 yıllıklarda bir bu ay ihale olmamasına, yani arz artmayacak olmasına rağmen yeniden bir 28'lere gelindiğini gördük. Yani bu bakıldığı zaman hani buradan bir sene sonra vadeye kadar ya da 2 sene sonra vadeye kadar o perspektifte, yani forward fiyatlamada enflasyonun o nebzede düşeceğini çok fazla piyasa ikna olmuş değil ya da ona işaret edecek bir talep, bir yabancı giriş yok bu tarafta. Yerli de herhalde bireysel emeklilik fonları vesaire üzerinden yani alabildiği kadar mal aldı. Çok daha fazla riskini arttırmak istemiyor gibi gözüküyor. Bilmiyorum ne dersiniz tahvil piyasasına dair?
Şimdi 2024'e baktığımız zaman aslında bunun ilk işaretlerini görmüştük. Hisse senedi piyasasında bir giriş yoktu. Yaklaşık kabaca 2.6 milyar dolarlık bir çıkış vardı hisse senedi tarafında. Tahvil tarafında ise çok ciddi bir giriş olduğunu gördük. Bence bu yüksek gelen Ocak enflasyonu bir de bu revizyonla birlikte piyasa beklentileri enflasyon açısından 1-2 puan da olsa piyasanın beklentilerinde yukarıya geldiğini göreceğiz. Özellikle ben bu Şubat ayındaki Merkez Bankası beklenti anketini merakla bekliyorum. Nasıl değişecek diye. Bundan dolayı son dönemde, son 1-2 haftada bir kar realizasyonunun olduğunu görüyoruz. Güzel karlar elde ettiler tahvil tutanlar. Tabii şimdi tahvilde baktığınızda 2 yıllık da taşırsanız ortada belli bir dönem bir negatif carry'e katlanmak zorundasınız. Yani overnight'te değerlendirdiğinizde 44-45'lerde getiri sağlayabildiğiniz parada 2 yıllıkta ilk en azından 6 ay negatif carry'nin açık olduğu gözüküyor. Ancak faizler, enflasyon ve faizler aşağı doğru hareket ettiğinde yılın ikinci kısmında bir pozitif carry olmaya başlayacak. Bence o yüzden enflasyon verilerini biraz daha yakından takip ediyor olacaklar tahvil yatırımcıları.
O yüzden önümüzdeki 1-2 ayda da ben bu seviyelerde biraz yatay bir harekette kalmasını bekliyorum açıkçası. Ama hala ben de uzun orta vadede enflasyonun düşeceğine inandığım için burada sabırlı olan yatırımcılar için fırsatlar olduğunu düşünüyorum.
Evet, dile getirdiğiniz gibi yani Türkiye'nin özellikle yabancı para cinsi yaptığı ihraçlarla şirketlerde olsun, devletin hazinenin yaptığı ihraçlarda olsun, hani yabancının o tarafta ilgi tarafında çok bir eksikliğini görmüyoruz ama uzun vadeli tahvil tarafında zaten yabancının olmadığı yerde sermaye kazancını çok fazla yerli yatırımcının şu ana kadar zaten oraya kadar bir sabrı olmadığını ve carry konusunun daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Peki global tarafta hani Trump'ın yarattığı bu tarifeler sonrası dünyaya biraz eğilelim. Şimdi Fed Başkanı Powell'ın Senato'da ve Temsilciler Meclisi'nde yapacağı sunumlar var. Orada muhtemelen Cumhuriyetçi senatörlerden önemli sorular gelecek. Faizleri indirin, ekonomiye destek verin vesaire gibi ama bu belirsizlik de enflasyon beklentilerinin %3 civarında şekillendiğini, oradan aşağı pek gelmediğini gösteriyor. Dolayısıyla haftanın devamında Fed'e dair ve Amerika'daki enflasyona dair acaba neler söylemek istersiniz?
Şimdi evet, bu sene Trump yılı olacak. Öyle gözüküyor. Yani dünya ekonomisi ve global ticareti yönlendirecek önemli kararlar almaya da devam edeceğini düşünüyorum. Bunu tamamen Amerikan ekonomisini daha güçlendirme adına yaptığını söyleyerek. Bunun negatif etkileri olabilir. Tabii ki herhangi bir malın fiyatını daha pahalı hale getirecek gümrük tarifeleri Amerika'da enflasyonist baskıyı artırabilir. Trump ilk başlarda daha düşük faizi savunsa da aslında burada kastettiği 10 yıllıkların seviyesi, 10 yıllıkların seviyesinin aşağı gelmesini tercih ettiğini söylüyor. Burada da Fed'in eli bence biraz bağlı oluyor olacak. Çünkü Amerika'nın ciddi bir borç yükü ve servis etmesi gereken 2025'te 7,5 trilyon dolar gibi bir borcu var. Tüm bunlar olurken acaba gerçekten Fed enflasyonist baskının arttığı bir dönemde faizleri indirebilir mi ya da 10 yıllıklar talep görür mü global dünyada? Zor bir dönem açıkçası. Ama bununla birlikte baktığımızda dolar Trump'ın aldığı kararlarla birlikte kuvvetli kalmaya devam ediyor. Aslında bunu genelde de risk varlıkları için, yani risk varlıkları dediğimiz zaman öncelikle tabii ki hisse senetleri için çok olumlu bir ortam değil. Eğer faizler ve dolar yüksek kalmaya devam ederse maalesef yine global sermayenin tek adresi Amerikan piyasaları olmaya devam edecek. Biz her zaman Türkiye'nin de içinde bulunduğu gelişmekte olan ülke piyasalarının değerlemelerine bakıyoruz. Çok uzun zamandır ciddi bir iskontomuz var bizim. Ama bu iskontoya rağmen baktığımızda gelişmekte olan ülke piyasalarına para akışı oldukça sınırlı kalmaya devam ediyor. Çünkü Trump'ın aldığı bu kararlardan özellikle Asya'daki işte Çin gibi ülkeler ya da belki Vietnam da bunların içine katılacak, Tayvan gibi ülkelerin bundan zarar görmesi söz konusu olduğu için maalesef dediğim gibi risk varlıklarında, global risk varlıklarında para akışı yine adresi Amerika'ya gösteriyor gibi gözüküyor.
Evet, takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar tekrar.
Sağ olun. Ata Portföy Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin Paratoner'in ilk bölümünde konuğumuz oldu.